Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu tamamlandı ve iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu çalışmalar yakında başlayacak. Evet, Kayserispor'un hangi bölgelere transfer yapması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Abi transfer yasağı var da abi, hani kanatlar iyi olur. Hani yasak kalsa abi sağ kanat sol kanat çok iyi olur abi. Forvet de önemli. Hepsi çok önemli yani abi.
Peki takımda en sevdiğin oyuncu kimdir?
Cardoso abi, Miguel Cardoso.
Bilal, Bilal Beyazıt'ın üç büyük kulüplerin ilgilendiği konuşuluyor. Ee, yabancı sınırından da dolayı önemli bir oyuncu. Transfer sezonunda da üç büyüklerin gündemine geleceği konuşuluyor. Ne düşünüyorsun?
Göndermesinler abi ya. Bir yer bizim canımız abi. Göndermesinler. Bir yer giderse biz hiç oluruz abi. Biterik.
Burak Yılmaz'ın performansını nasıl değerlendiriyorsun? Devam edilmeli mi?
Ee, şu an onun hakkında bir şey düşünmüyorum abi. Yani ilk ilk il, ileri zamana düşünüyoruz abi, ileri zamanlarda.
Peki Kayserispor'da en sevdiğiniz beste hangisi?
Abi şimdi birçok beste var. Hangisini diyeyim ben sana?
Bir tane seçecek olsan.
Sen ruhu İvan'ım.
Tamam, onu bize söyler misiniz?
Şimdi abi kamera karşısında söylemeyek ya. <laughs>
Sen ruhi revanım, bitmeyen inancım, kalbimdeki yaram, başımdaki tacım, derdim ve ilacım.
Ya.
Sen benim her acım, sensiz yaşayamam. Ölürüm dedin ah. O lay la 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 lay, la la lay lay. Bu kadar abi.
Hangi takımlısınız?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe biliyorsunuz yeni sezon transfer planlaması kapsamında Manchester United'dan Victor Lindelof'la ilgilendi, ilgileniyor. Ne düşünüyorsun?
E ne düşünüyorum? Ee, yani yaşı itibariyle de hala bence aktif oynayabilecek kaliteli bir topçu olduğunu düşünüyorum. Ee, gelmesi güzel olur. Stoper, yani Fenerbahçe geçen sezon stoperden yana çok fazla sıkıntı çekti. Ee, stoper rotasyon için de güzel bir hamle olur diye düşünüyorum.
Teknik direktör Jose Mourinho hakkında neler düşünüyorsun?
Yani ne düşünüyorum? Fenerbahçe'nin bu zamana kadar hiç tek tek yana yüzü gülmedi. Yani hep bir Portekizli bir İsmail Kartal gibi oldu. İnşallah bundan sonra İsmail Kartal gelmez inşallah. Başarı yakalarız diye düşünüyorum. Ee, güveniyorum. Ee, umarım başarılı olur.
Peki Şampiyonlar Ligi hasreti son bulur mu? Biliyorsunuz önümüzdeki ay bu zamanlarda Şampiyonlar Ligi maçına çıkacak Fenerbahçe. Ne düşünüyorsun?
Yani grup elemelerinden sonra e, yani elemelerden sonra gruplara kalındığı anda yani çok fazla güçlü rakip var. Yani artık dünya devleriyle yarışabilir bir seviyede olduğumuzu düşünmüyorum hala ne kadar güçlensek de. E, yani sadece katılım anlamında bir hasret sondur ama e, zamandaki yani çeyrek final gibi bir e, başarı yakın zamanda ben Türk takımları adına zor buluyorum.
Biliyorsunuz transfer sezonundayız. Fenerbahçe'ye yakıştırdığınız bir futbolcu var mı? Keşke bizim takımımızda oynasa dediğiniz.
E, yani forvet anlamında e, kimi söyleyebilirim? Açıkçası çok düşünmedim ama hani hayal kurmayacak da olsam e, Lewandowski diyebilirim ya. Yani e, evet yaşı yaşı da yani Dzeko'dan yana da bir yaşlı şeyimiz var takımda ama e, daha böyle hedef golcü, daha yani bitire, bitirici olarak görüyorum. E, Dzeko'nun bu sezon şeyleri, asistleri bitirim oranı yüzde on üç gibi bir e, rakamla açıklandı. Yani çok gerçekten çok düşük bir sayı. E, Lewandowski yani bunların bir yarısını daha atabilir diye düşünüyorum yani potansiyel olan bir futbolcu.
Türk devleti sayar mısın?
Kaç?
Beş tane Türk devleti.
Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Tacikistan, Türkiye.
Ee, Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir biliyor musunuz acaba?
Osman Bey şey hmm, dilimin ucunda ya. Orhan.
Ee, peki H G S neyin kısaltması biliyor musunuz?
H G S sınav mıydı? Üniversite giriş sınavları mıydı?
Peki K D V neyin kısaltması biliyor musunuz?
K D V katma değer, devlete vergi.
Türkiye'de peki kaç tane coğrafi bölge var?
Türkiye'de Türkiye yedi bölge.
Sayabilir misiniz bizim için?
Sayarım. İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Akdeniz, Karadeniz, Ege, Marmara, İç Anadolu.
Türkiye'de kaç tane coğrafi bölge vardır?
Dört tane.
Sayabilir misiniz bizim için?
Ee, coğrafyalar bölge olarak değil mi? Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi, Anadolu bölgesi, Marmara bölgesi.
Peki H G S'nin açılımını biliyor musunuz?
H G S. Neydi o ya? Pas.
K D V'nin açılımını biliyor musunuz?
Katma değer vergisi.
Peki bizim için beş tane Türk devleti sayabilir misiniz?
Kırgızistan, Türkmenistan, Afganistan, Tacikistan, Özbekistan.
Peki Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir biliyor musunuz?
Ee, dilimin ucunda da getiremedim ya. Neydi? Yavuz Sultan Selim. Sıkıyor mu?
Peki Türklerin kullandığı alfabeleri biliyor musunuz?
Ee, alfabeleri derken Latin alfabesi. Ee, ne İngiliz alfabesi mi?
Sapyoseksüel misiniz?
Abi sapsoseksiyel
Ne demek abi?
Sizce ne olabilir?
Yok abi, benim hiçbir fikrim yok.
beş tane Türk devleti söyler misiniz?
Beş tane Türk devleti. Yok abi, bilmiyorum.
Günümüzden beş tane Türk devleti.
Uygur, Selçuklu.
Hocam soruyu anlayamıyorum ki.
Hun
Ya günümüzden şu an faal olan beş tane Türk devleti soruyorum yani.
Türkiye.
İki tane üç tane örnek versen söyleyelim abi.
Mesela Türkiye.
Abi çok Türkiye, Doğu Türkistan, Türkmenistan. Ee, Moğollar olur mu acaba? Yok.
Olacak taşak geçiyoruz.
Osmanlı'nın e, ikinci padişahını biliyor musunuz?
Ee, yok abi.
T R T dersleri dinlesem böyle olmazdı.
Okula mı gittiniz bana?
Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Tabii söylemeyi daha çok severik abi ya.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
En sevdiğimiz sanatçı Aşık Mahsuni Şerif.
Peki bize Mahsuni Şerif'ten bir parça söyler misiniz?
Mahsuni Şerif'ti. Kendimizden söylesek olmaz mı?
O da olur, fark etmez.
<laughs> Ne söyleyelim hocam ya?
Bir dört, şiir gibi oku bir dörtlük.
Parçanın ismini de söyleyin.
Ee, vallahi kendimizden bir parça söyleyelim o zaman. Halil Dayla gayrı gelmem yeminle. Halil Dayla gayrı gelmem yeminle. Ağlasan yaşını silmem yeminle. Mektup yazıp salsan almam yeminle. Selamı sabahı kestim kara kız. Konuşmam seninle küstüm kara kız.
Bendeniz Aşık Kulfani. Ne söylem de ne diyeyim, ölü, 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 ölü bizim olmayınca demiş, biliyor bizim Avşar.
Hocam usandığımı şeyle söylesen aslında.
Biliyor musun o adı sen?
Ben de, ben de avşarım da.
İşte o zaman bilmen lazım. Bir, bir kişiye at mı yakılır kırkı birden ölmeyince diyor. Sen Avşar'ı bilin aslında. Keşke gelmeseydim yalan dünyaya. Şu çekilmez hallerinden usandım. Meyil verdim bir vefasız Leyla'ya. Mecnun olup çöllerinden usandım. Yeter.
Evet. A milli takımın Avrupa